Merhabalar, Kesin Bu Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün ceviz kullanmadan kalburabastı tatlısı yapacağız. Dilerseniz içerisine ceviz de kullanabilirsiniz ama bu şekilde de harika oluyor. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir tencereye 3 su bardağı şekeri alalım. Orta ateşte hiç karıştırmadan en alt tabanının karamelize olduğunu görene kadar bekleyelim. Daha sonra alt üst yaparak biraz şekeri karıştıralım. Üzerine 5 su bardağı su ekliyorum. Etrafa gelmemesi için daha derin bir tencere kullanabilirsiniz. Ben karamelin renginin görünmesi için bu tarz bir tava kullandım. Bir dilim de limon ekliyorum. İçindeki şeker eridikten sonra 5 dakika daha kaynatmaya devam edelim orta ateşte. Hamuru için 125 gram margarini, siz dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yoğurma kabına alıyorum. Üzerine 2 adet yumurta ekliyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı da irmik ekleyelim. 3 yemek kaşığı doluca pudra şekeri. Bu malzemeleri biraz karıştıralım. 3 veya 3,5 su bardağı unun önce yarısını ekliyorum. Üzerine 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Eklediğimiz yumurtanın büyüklüğüne göre kullanacağımız unun miktarı da değişebilir. Bu yüzden 3 veya 3,5 su bardağı un yeterli olacaktır. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ara ara un ekleyerek hamuru toparlıyorum. Şerbeti de kenarda soğumaya bıraktım.
Ben şekil vermek için bu şekilde bir tencere altlığı kullandım. Dilerseniz bıçak yardımıyla da aynı şekli verebilirsiniz. İlk önce eşitlemek amacıyla bütün hamurları beze haline getiriyorum. Bu ölçülerle tatlımızdan 20 adet kalburabastı elde ediyoruz. Aynı şekilde ceviz kullanır gibi yassılayarak ama arasını hafif boşluk bırakacak şekilde kapatıyorum. Eğer isterseniz tabii ki arasına ceviz kullanabilirsiniz. O şekilde daha da güzel olacaktır. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladım. Diğer yandan fırında 180 dereceye ısınması için ayarladım. Şeklini yakından göstermek istiyorum. Bu kalıbı kullanarak ilerleyen zamanlarda birçok kurabiye şekilleri de yapacağım inşallah. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında 35-40 dakika pişirelim. Tatlımız sıcak, şerbet de soğuk olacak şekilde tatlıyla buluşturuyoruz. Şerbeti dökerken tatlının üzerine gelecek şekilde dökersek daha iyi olacaktır. Şerbetin renginden de anlaşıldığı gibi gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok gelmiş gibi görünebilir ama içerisindeki irmik bütün şerbeti çekecektir. Ben daha iyi çekmesi için üzerine bu şekilde tepsiyi kapatıyorum. Bir iki saat dinlendikten sonra buzdolabına alabilirsiniz. Biz bu tarz tatlıları soğuk daha çok seviyoruz.
Evet, tatlımız hazır. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tatlımız yapısı gereğiyle birazcık kıyır bir tatlı olması gerekiyor. Ama tabii ki şerbetini iyice çekmesi lazım. Gördüğünüz gibi şerbeti iyice çekmiş. İçerisi gayet güzel. Tabii ki ceviz olsaydı kat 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 daha güzel olurdu. Ama bu şekilde de mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.